Kayıtta mıyım? Alo. Heh, kayıttayım. Arkadaşlar bugün Ormanda 99 Gece Labirentinden Nightmare Deer'dan kaç oynuyoruz. Değişik bir oyun. Yanımda İbrahim var. İbrahim neredesin? Heh, burada. Arkadaşlar İbrahim burada. Hoş geldin İbrahim. İbrahim'in sesi gene gelmiyor arkadaşlar sanırım size. Ya arkadaşlar ben bunu bir ara çözeceğim. İbrahim hoş geldin. Diğerleri de takipçilerim herhalde. Ya da tanımadığımız insanlar. İbrahim'in takipçileri, İbrahim'in tanımadığı insanlar. İbrahim gel kanki. Arkadaşlar bugün bu oyunu bitireceğiz. Daha önce bitirememiştim. Bugün bitireceğiz. Bugün İbrahim'le beraber bitireceğiz. Daha önce tek denemiştim bitirmeyi. İbrahim beraber kalalım. Arkadaşlar İbrahim sesi geliyor mu? Sizi gelmiyor sanırım. Ben videoyu izlediğimde çünkü tekrarını izlediğimde gelmiyor size İbrahim'in sesi. Arkadaşlar oyunu kısaca anlatmam gerekirse oyunda aletler alabiliyorsunuz. Ve Deer'dan kaçmaya çalışıyoruz. Yani geyikten. Nightmare Deer'dan. Nightmare Deer'miş karakterin adı. Çünkü öyle yazıyor. Karanlık yerlerde çıkıyor bu şey. Ve ışıktan korkuyor. Ve şu an her an çıkabilir. İbrahim'in karşısına çıkabilir her an. İbrahim bizi bir yere götürüyor. Ben yolları biliyorum ama İbrahim'i takip edeceğim. Çünkü İbrahim daha iyi biliyor. İbrahim bitirmiş sözde daha önce. Bitirmiş sözde ama sözde yani. Etrafında dönüyor. Yani bitirdiği şüpheli arkadaşlar. Konuşamadım ya. İbrahim nereye götürüyorsun bizi ya? Arkadaşlar İbrahim bizi bir yere götürmeye çalışıyor ama çözemedim. İbrahim kayboldu. İbrahim kayboldu. İbrahim neredesin oğlum? Oğlum çocuk hakikaten kaybol. Arkadaşlar bu da jumpscare işte. Abi İbrahim nerede? Ya İbrahim şu an oyunda. Arkadaşlar ben bir el feneri alayım. Ondan sonra döneyim, tamam mı? Şuradan alacağım. 15 tane elmas alınıyor. Yok şuradan alıyorduk. 15 mücevher. Daha sonra da radar alırız arkadaşlar. O taraftaki aletler daha iyi ve paralı. Arkadaşlar İbrahim oyunda mı? Oyundadır inşallah. Heh, oyunda da.
Oğlum aşağı atlayıp nasıl şey yaptım. Bir de bu geyik şimdi Fener'den korkuyor mu onu test edeceğiz. Arkadaşlar ben bir şöyle tek bir yere gideyim. Bakalım. Evet. Kapatılıp açılabiliyor ama İbrahim'i bulsam süper olacak. Beni bir salsanız mı? Salın beni bir. Yok, bu kapanmıyor arkadaşlar. Benim şu an İbrahim'i bulmam lazım. Ondan sonra İbrahim'le beraber G'yi bulmam lazım. Ya da G'yi bulmasam da olur. Bunu test edeceğim. Ondan sonra oyunu bitirmeyi deneyeceğiz işte bugün. Daha önce bitirememiştim. İki kapıyı bulmuştum sadece. Hatta iki tane de bulamadıydım sanırım. İbrahim neredesin? Arkadaşlar İbrahim'le konuşuyoruz. Şu anda sesi geliyor İbrahim'in. Size gelmiyor ama. İbrahim nerede? Bir çözebilsem çok güzel olacak. Bir de ben neredeyim onu da çözebilmem lazım benim. Benim onu da çözebilmem lazım. İbrahim neredesin? Alo. Koridorların birindeyim diyor. Oğlum nerede olduğunu soruyorum. Hangi koridorda olduğunu soruyorum. Koridorun birindeyim. Gerçekten çok net cevap. Oğlum neredesin? Asansörün oradaki sağ koridorda mı? Oğlum ben asansörü nereden bulayım? Arkadaşlar bu arada İbrahim'in dediklerini size söylüyorum. Ki siz de duyun yani. Duymuş gibi olun. İbrahim. Nerede oğlum bu çocuk? Discord'u da kapattı ya. Benim açık da. Açsana İbrahim bir Discord'u. Açtım. İbrahim. Işıktan korkuyor. Arkadaşlar ışıktan korkuyor. Işık görünce gidiyor. Işık görünce gidiyor. Heh İbrahim. Oğlum sonunda buldum seni. Sonunda Allah'a şükür buldum ya. Bir saattir seni arıyorum oğlum. Ya fener tuttum ama. İbrahim de öldü bu arada. İbrahim gel kanki. Kanki gel, birbirimizden ayrılmayacağız hadi. İbrahim şu an değişik bir şeyler yapıyor. Radar kaç şeydi? Yok buradan alınmıyor ya. Karşıdan alınıyordu değil mi? Radar kaç mücevherdi? Ana 10 mücevhermiş radar. Çok kolay. Aldım ben bunu.
Abi radar ne gösteriyor onu bir anlayabilsem keşke. Ben keşke yani. He, oyunda oyunu bitirebilmek için sayılar gerekiyordu ya. O kodları bulmak çok zor oluyordu ya. Kodların yerlerini gösteriyor. İbrahim'de de var. Kodların yerlerini gösteriyormuş İbrahim'in dediğine göre ve sanırım gerçekten de öyle. İbrahim'i takip edeceğim ben. Çünkü tam bilmiyorum yani. Arkadaşlar şu karakterin yürüyüşe bakın ya. Ama kodların nerede? Bakın. Mesela bu tarafta bir kod varmış. Buralarda bir yerlerde. Şu tarafta bir kod olduğunu gösteriyor radar. Bu tarafta da 152 kodu var. 143 ve 132 ve 152 bu tarafta da. Nereden bulacağım işte onları? İbrahim beraber kalalım, birlikte kalalım. Oyunu bitireceğiz şu an. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz. İbrahim fener tutacak. Beraber gideceğiz çünkü. Diğerleri de gelecekse gelsin. İbrahim feneri tutacak. Ben radarı tutacağım. Sayıların yerlerini göstereceğim. Benim önden gitmem lazım ama. Neyse. Radarı İbrahim'in tutması lazım aslında. Ben bir önümü görmem lazım. Ne? Oğlum ne hala öldüm. Arkadaşlar ben eşyaları gerekmedikçe kullanmayacağım. Bir inelim aşağı. Şimdi kim bilir ben nereden bulacağım İbrahim'i. Arkadaşlar kayıttayım değil mi? Aman kayda bir şey olmasın. İbrahim. İbrahim, İbrahim, İbrahim. Buradayım. Ben buradayım, buradayım. İbrahim neredesin? Ben. Neredesin İbrahim Allah aşkına? Oğlum. Kaçıncı koridordasın? Saymadım diyor ya. Say o zaman, ben sayıyorum mesela. Şu an 8. koridordayım, Allah Allah. Ben sayıyorum, sen de say. Al sana ışık. Yürü git. Geyiği. Oh. Niye yenemiyorum ben bu geyiği? Atlayacağım aşağıya.
Arkadaşlar bugün Allah'ın izniyle bitirmeye çalışacağız oyunu. İbrahim iyi biliyormuş oyunu. İyi biliyormuş yani İbrahim. İyi bildiğini iddia ediyor. Tabi İbrahim'i bulabilirsem ben de iyi bildiğimi iddia edeceğim. İbrahim neredesin acaba? İbrahim oyunda değil mi bu arada? Çıkmamıştır umarım. Çıkmamıştır umarım. Çıktı mı ya? Bağlantım gitti diyor. İbrahim. Oyunda mısın? İbrahim'in sesi geliyor, kendisi yok yalnız. Diğer hesaptan gir tamam. Diğer hesaptan gireceğim diyor. Nerede? Diğer hesabı neydi ki? Heh. Heh geç. Geç tamam. Ben de niye İbrahim arkadaş ekli değil acaba? Neyse geç. Gerçi diğer hesabı arkadaş ekli değil bende. İlk hesabı arkadaş ekli. Geç nerede peki? Geç yani İbrahim. İbrahim. Arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. Bu video uzun olabilir. Bitiremeyebiliriz. Artık geç bile kaldı. İnan tutundum. Tutundum yaşamaya senle. Ya. Arkadaşlar sayıları söylüyorlar bu arada chatten. Ben de ona bakıyorum. Kaç buluyorlar ki? Sayıyı buluyorsanız söyleyin ha. Bulanlar söylesin. Chatten yazsın yani. İbrahim neredesin oğlum? Ya çocuk birinci hesabıyla oynadı. Birinci hesabının bağlantısı gitti. İkinci hesabıyla oynuyor şimdi. İkinci hesabında da bulamıyorum. Oğlum çocuk uçmuş uçmuş. Oha. Aşağı uçtum direkt.
Abi nerede bunlar? Ha, İbrahim buluyor, buluyor, buluyor. Her şeyi buluyor İbrahim. İbrahim bir her şeyi bul. Da bir işimize yarar yani. Abi fener lazım bir kere. Fener lazım bir kere yani. Geyik gelirse tutacağım. Yeah. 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 Abi şuradan gidersem geyik çıkacak gibime geliyor. Kodlar da genelde geyiğin olduğu taraflarda oluyor. Ben de geyiğin burada olabileceğini düşünerekten aha İbrahim'i buldum. İbrahim'i kaybetmemem lazım. İbrahim tüm kodları buluyor. İbrahim kodları buluyor. Bir saattir bulmuş. Kaçları buldun İbrahim, söylesene. 132, 152, 142 yok ki oğlum. 132, 50, ay, 132, 152, 634. 634 nerede buldun? 634. Neyse, sorgulamayacağım. İbrahim bitirmiş sonuçta oyunu yani, tekrar bitirir. Yanında ben varım bu sefer ama. Dur, dur bakayım. Dur sen dur. Dur oğlum dur. Geyik! Dur artık, dur ya dur. Artık geç bile kaldın inan tutundum. Arkadaşlar İbrahim'in adıyla ilgili şu an oyun ikinci hesabının adıyla ilgili bir espri yapayım mı? Artık geç bile kaldın inan tutundum. <laughs> Geç. Geç bile kaldın geç. Uy, İbrahim'in fake'e bakın. Tutundum yaşam. Ya Alice diye biri 119'u bulmuş. Nerede ki bunlar ya? Oğlum nerede buluyorsunuz bu sayıları siz? Dur. Bu tarafta sayı var mı? Yok. Şurada var mı? Abi radardan bakacağım bak. Heh, İbrahim burada. Tamam. Radardan bakalım şimdi. Ben fener tutayım. İbrahim radarı tutsun önden gitsin. Ben de arkadan feneri tutayım, onları koruyayım.
Radarda şimdi burada sayı olmadığını gösteriyor. İbrahim tutsa da olur, tamam. Bu tarafta yok. Bu tarafta yok. Bu tarafta yok. Bu tarafta yok. Oğlum nerede bu kod? Ha, bu tarafta var. Bu tarafta var gösteriyor. Burada hiçbir şey yok diyor. Dur bak, burada olduğunu gösteriyordu az önce. Nerede ki bu kodlar? Burada mı? Dur. Arkadaşlar o burada hiçbir şey yok yazan koridora mı gitseydik ya? Ben oraya hiç girmedim oyunda. Kimse girmemiştir büyük ihtimalle. Az önce kız girdi ama orada ölüm mü var, kodlar mı var, çıkış mı var? Bilemem yani, bilemiyorum. Geyik de çıkabilir. Ha, burada. Burada kod var diyor. Burada kod var diyor. Burada da var diyor. Burada. Buradan gideceğiz. Buradan mı döneceğiz? Hayır. Buradan mı? Evet. Ben bir yandan İbrahim'e bakıyorum. Bir yandan da kodlara bakıyorum. Sinyal kayboldu diyor. Geyik yakında. Geyik yakında. Geyik yakında. Geyik yakında. Bir şey ışık tutsun. Biri ışık tutsun. Biri ışık tutsun. Sinyal kayboldu diyor. Heh, tamam, sinyal geldi de geyik olabilir. Geyik olma ihtimali %99. Allah! Allahu Ekber ya. İbrahim öldün mü? Ölmedin. Neredesin o zaman? Arkadaşlar oyunu bu videoda bitiremeyebiliriz ama bunun ikincisini de çekeriz. Orada bitiririz gerekirse. Geyik orada. Geyik orada. Geyik orada. Oraya gitmeyeceğim. Burada hiçbir şey yok yazan koridora gideceğim. Burada. Geyik orada olduğunu bile bile gittim ya. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok yazan koridora gideceğim. Şimdi orayı arayacağım bakalım. İbrahim de zaten ne yaptığı belli değil. Burada mı değil mi onu da bilmiyor.
Artık geç bile kaldın, inan tutundum. Tutundum yaşamaya, senle üşüyorum geceleri istemeden. Çocuk değişik bir şeyler yazmış ama. Burada hiçbir şey yok yazana gideceğim. Hiçbir şey yok yazan yer var ya. Oraya gideceğim. Bakalım ne olacak bakalım. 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 Buradan. Gel. Burada bir yerde olması lazım. Aa! Ya nereden çıkıyor bu geyik ya? Arkadaşlar videoyu burada bitirelim bence. Başka video atacağım zaten şimdi. Bay bay.